Muhterem misafirler, cümleten hoş geldiniz. Allah Celle Celaluhu attığınız bu adım vesilesiyle beklediğinizden kat kat fazlasını size ikram eylesin inşallah.
Başakşehir İlim Merkezi bünyesi altında hafızlığını bitiren dokuz tane hafız kardeşimizi içeri alacağız. Ortadan bir yol açalım. Salavatlar eşliğinde kardeşlerimizi alalım inşallah.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Recep Eryiğit Hocam bizlere icazet usulünün ve hafızlığın önemini anlatan bir konuşma yapacaklar.
Arkadaşlar, bugün bu yavrularımız, Mahmud Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki, eğer okuyan kızlarla okuyan erkek talebeler olmasa bela bulutların arasında inecek aşağı. Ama o okuyan erkek talebelerle kız talebelerin yüzünden Allah belayı indirmiyor. Arkadaşlar, bu yavrularımızın sayısını artırmayı Allah bizlere nasip eylesin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin.
Elhamdülillahillezî, bütün hamdler o Allah'a aittir ki, ellezî, o Allah ki hedana lihâzâ, bizi bu, bu işe o muvaffak eyledi. Ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Eğer o bizi hidayet etmeseydi biz yapamazdık. Biz beceremezdik ya Rabbi. Sana nihayetsiz hamdler olsun ya Rabbi. Şükürler olsun ya Rabbi. Estaizu billah. Bismillah. Le in şekertum le ezidenneküm. Eğer şükrederseniz arttırırım Rabbim buyuruyor. Ya Rabbi bizi imanlı eyledin, sana nihayetsiz şükürler olsun ya Rabbi. Bizi ehli namaz eyledin, ehli kıble eyledin, ehli zikir eyledin, ehli Kur'an eyledin ya Rabbi. Sana nihayetsiz şükürler olsun ya Rabbi. Bizi dostlarınla buluşturdun ya Rabbi. Dostlarının ya Rabbi cemaatini nasip eyledin. Sana nihayetsiz şükürler olsun ya Rabbi.